Malatya'mızı hep birlikte yeniden inşa edeceğiz ve temellerimizi de atmaya inşallah başlayacağız. Yapıldığı yerde şehre, bölgeye, ilçeye değer katacak anlayışla yapıyoruz.
Şehir merkezini yeni camiyi merkez kabul ederek oradaki dokuyu tekrar canlandırmak üzerine çalışıyoruz.
Burada bir alan belirledik. Fay hattına biz istiyoruz ki en az bir 400-500 metre mesafe olsun.
Akpınar'ın ne olacağını, yeniden dönüşüm olacak, sanayilerin yeniden dönüşüm olacak.
Şu an vatandaşlarımızın bir kısmı şunu söylüyor. Bize arsa verirseniz biz onların üzerinde kendimiz yapımızı geri inşa ederiz şeklinde talepler var.
Burada yaşayan insanların fırın gibi, berber gibi ihtiyaçları olmayacaktır diye düşünüyorum.
Şehrimizin ortasına geçen bir demiryolu hattımız var. Bunu paralel olarak şehrimizin dışına kaldırmamız lazım. Şehrimizi genişletmemiz lazım. Bu da bir fırsattır. Eğer bunu da değerlendirirseniz Sayın Bakanım çok memnun oluruz.
Biz sizin kardeşiniziz. Ne zaman Malatya'nın bir ihtiyacı olsa ben buraya koştum geldim. Gene geleceğim, gene geleceğim, gene geleceğim. Yeni Malatya'nın inşasını yapacağız. Müsterih olun, rahat olun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.